Merve'nin Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık peynirli çarşaf böreği tarifim var. Uygun bir kabın içerisine üç su bardağı ılık suyumu, ardından yedi su bardağı unumu kontrollü bir şekilde ekliyorum. Hemen üzerine tuzumu ekledikten sonra yoğurma işlemine geçiyorum. Bu tarifte yoğurmak çok önemli. Hamur pürüzsüz bir kıvam alıp elimi bırakana kadar yoğuruyorum. Ardından üzerini bir bezle örtüp on dakika bekletirken ben de bir kahve molası veriyorum. on dakikanın sonunda hamurumu elimle şöyle bir toparladıktan sonra hamurumu altı eşit parçaya bölüyorum. Bölmüş olduğum parçaları avucumda yuvarlayarak beze oluşturuyorum. Bezelerimizin eşit olmasına önem gösterelim lütfen. Bezelerimi on dakika bekletirken yüz yirmi beş gram tereyağını eritip üzerine bir çay bardağı sıvı yağımı ilave ettim. O bir köşede beklerken hazırlamış olduğum ilk bezemi açma işlemine başlıyorum. Bu şekilde açtıktan sonra bir borcam kabının içerisine alıp üzerine tereyağı karışımından sürüyorum. Açma işlemini bir kez daha gösteriyorum. Hamur o kadar güzel bir kıvamda ki kendiliğinden açılıyor. Hiç zorlanmıyorum açarken. Yine borcama ekleyip üzerine tereyağını sürüyorum. Her tarafına gelmesine özen gösteriyorum. Hazırlamış olduğum bezelerimin üzerini bir poşetle kapattıktan sonra yirmi dakika dinlendiriyorum. Ardından masamın üzerine bir miktar sıvı yağ damlatıp ilk bezemi açma işlemine geçiyorum. Hamurun kenarlarından yavaş yavaş çekiştirerek hamuru büyütüyorum. Bu aşamada yırtılmalar olabilir, hiç problem değil. Açmaya devam ediyorum.
Kenarlarını içe hafif kıvıracağım birazdan. Evet, kalın yerlerini kesiyorum. Kenarlarını içine doğru hafif kıvırdıktan sonra hazırlamış olduğum peynirli iç harcımı ekliyorum. Ve yavaş yavaş çok sık olmayacak şekilde sarıyorum. Evet, ilk rulom hazır. Fırın tepsisine bir miktar tereyağı sürüp ilk ruloyu tepsinin tam ortasına yerleştiriyorum. Bir kez daha bezemi masama alıp açma işlemini tekrarlıyorum. Hamurumu havalandıra havalandıra açmaya önem gösteriyorum. Açabildiğim son noktaya kadar açıyorum. İç harcımı ekledikten sonra tekrar çok sık olmayacak şekilde sarıyorum. Yine tepsime yerleştirdikten sonra bir kez de bu açıdan size göstermek istiyorum. Hamurumun kalan kalın kısımlarını kesiyorum. Onları da daha sonrasında katmer yapmak için değerlendirdim. Evet, hazır olan hamurumun üzerine hazırlamış olduğum tereyağından kalanını sürüyorum. Evet, gerçekten çıtır çıtır bir börek oldu. yüz seksen derecede kırk dakika pişirdim. Çok da güzel görünüyor. Bir dilimini kesmek istiyorum sizler için. Bakın bu şekilde oldu. Çok da güzel oldu. Beni buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Değerli takipçilerimden yorumlarını bekliyorum. Mutlu günler diliyorum.